Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a suikast girişiminde bulunan ekipte yer alan Denizci Üsteğmen SAT Komando AS, sabah saatlerinde yakalanmasının ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. SAT Komandosu AS, 16 Temmuz'un ilk saatlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kaldığı ve açıklama yaptığı otele helikopterle indirilmelerinin ardından çıkan çatışma sonrası diğer komandolarla birlikte ormanlık alana kaçmıştı. 5 gündür aranan firari darbeci SAT komandolarından AS, bugün sabah saatlerinde Muğla Marmaris Karayolu üzerinde durumundan şüphelenilmesi üzerine kaçmak isterken yakalanmıştı.
Abi girmeyin. Hangisi?
Boşaltın abi. İçeri geçer misin?
Şurayı boşaltalım.
Her zaman gibi yapacağız abi.
Tam oraya mı?
Hazır değil.
Hayır hayır. Alalım, orada dursun. Alalım, içeride dursun. Orada dursun.
Öyle mi yapalım?
He, hadi.
Çekil Eren. Eren abi.
Çekiliyorum, tamam.
Eren, Eren, Eren.
Evet.
Şimdi abicim.
Muğla Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilen AS, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak İzmir'e gönderildi. SAT Komandosu AS ile birlikte daha önce yakalanan ve silahlarının yer gösterimi için Muğla Cumhuriyet Başsavcılığına sevk edilen AS çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak İzmir'e gönderildi. SAT Komandosu AS ile birlikte daha önce yakalanan ve silahların yer gösterimi için Muğla'ya getirilen Astsubay SED Deniz Üsteğmen SAT Komandosu AS ile birlikte İzmir'e gönderildi.